Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Japonlar dünyaya duyurdu. İki dev ülke Türkiye'den satın alacaklar, ciddiler. Değerli izleyenler, silahlı insansız hava aracı satın alma konusunda son olarak Asya ülkeleri Malezya ve Endonezya'nın Türkiye ile görüşmelerde bulunduğu ifade ediliyor. Reuters'in haberine göre Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu eski Başbakan Shinzo Abe'nin cenazesine katılmak üzere gittiği Japonya'da basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Japon basın mensuplarının Türkiye'deki insansız hava aracı teknolojisi hakkında sorusuna yanıt olarak Çavuşoğlu, özellikle Malezya ve Endonezya'nın da dahil olduğu birçok Asya ülkesinin Türkiye'de üretilen savunma sanayi ürünlerine büyük ilgi duyduğuna işaret etti. Çavuşoğlu bu kapsamda SİHA ile ilgilenen Malezya ve Endonezya dahil birkaç Asya ülkesine savunma alanında işbirliklerinin imzalanmakta olduğunu belirtti. Bayraktar TB2'nin birçok ülkeye satıldığı ve sahada kullanıldığı göz önüne alındığında söz konusu Asya ülkelerinin TB2 SİHA'ları talep edebileceği ihtimali üzerinde duruluyor. Öte yandan Japonya-Türkiye savunma işbirliğine de değinen Çavuşoğlu bu ülkeyle işbirliğini geliştirmek istediğini söyleyerek Japonya'nın bu konudaki ihtiyaçlarını karşılarız diye konuştu. Çavuşoğlu önümüzdeki günlerde Japon yetkililerine savunma alanında istişareler gerçekleştireceğini duyurdu. Reuters'e çıkan bir habere göre Türkiye, Eylül ayı başında Birleşik Arap Emirlikleri'ne 20 adet Bayraktar TB2 teslim etmişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.